Kocaeli İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Ali Akgül T V kırk bire yaptığı açıklamada savcılığın izin verdiği çalışmaların tamamlandığı bölümlerin enkaz çalışmaları başladı dedi ve şunları söyledi.
Odası Kocaeli Şube Başkanıyım.
İnşaat Odası Başkanı, evet.
İnşaat Mühendisleri Odası, evet.
Buyurun. Bu şu an ne gibi işlem yapılıyor? Harfiyat bir kısmen kaldırılıyor galiba.
Şu anda yirmi dokuz Ekim'de çöken binanın e, gerekli incelemeleri yapıldıktan sonra, üzerinden işte numuneleri, karot numuneleri alındıktan sonra şu anda kaldırmaya başladılar.
Savcılık ekibi hala burada görüyorum.
Burada, burada onlar çalışmalarını yapıyor. Ama şu anda e, TÜBİTAK'tan, çeşitli üniversitelerden birçok hocalar geldi. Şu anda yeri
sekiz üniversite burada uzmanları, evet.
georadarla e, zemini taramalarını gerçekleştiriyorlar. Dün akşam da şu yakındaki binadan bir ihbar gelmişti. Onunla ilgili de gece saat on birde buraya geldik. Çevre şehirciliğin e, hasar tespit ve tarama işlemleri vardı. Onlara katkıda bulunduk. Kendi e, üyelerimizle, inşaat mühendisleriyle. E, şu anda yetkililerden bizler de açıklamaları bekliyoruz. E, yaklaşık dört gün oldu e, burada bu olayın gerçekleştikten sonra.
Şu an savcılık e, devam ediyor, doğru mu?
Şu an evet, konu zaten savcılıkta. Bilir kişiler, uzmanlar, hocalar gerekli incelemeleri yapıyorlar. Bizler de e, sonuçları dikkatle takip ediyoruz. E, bizler de yapılan çalışmalara katkılarımızı sunacağız.
Kocaeli İnşaat Mühendisleri Odası Başkanı Yüksek İnşaat Mühendisi Ali Akgül şu an merkezde, yani Gebze'de olay yaşandığı yerde ve çalışmaların yapıldığı, özellikle özellikle Cumhuriyet Savcılığı'nın işlemlerini tamamladığı bölümler, enkazlar kaldırılmaya başlandı ve beraberinde adeta burası bir laboratuvar gibi çalışıyor. Yeraltı, zemin ve binalarda sorunlu binaların incelenmesi devam ediyor. Gözler sonuçta raporda, ona göre hareket edilecek. Ahmet Sezgin, T V Haber, Gebze.